Davet Allah'tan Habibine geliyorsa eğer, yoldaş Cebrail, yolculuk İsra, gecenin adı Miraç olur. Gece yolcusu Resulullah ise bütün renkler nur, bütün sesler bir olur. Miraç, Rab'den kullarına armağanlar getiren bir gece yolculuğu. Çıkmaz yollarımızı göklere bağlayan tertemiz secdelerimiz. Miraç, ruhumuzu yalnızlıktan sıyırıp, günde beş kere Allah'ın davetine taşıdığımız vakitlerimiz. İçimizde hiç sönmeden yanan kandillerimiz ve arınmış bir ruhla geceler ve günler boyu Resulullah'ın emanetiyle kanatlanışımız. Bugün Miraç kandili, ayetlerinden bir kısmını göstermek için geceleyin kolunu yürüten ve günde beş vakit miracı kullarına hediye eden Allah'a hamdolsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun.